Yaşlanma karşıtı işte biohacking isimli bir alan var ya, bununla ilgili çalışan ve yapay zeka ile destekli çalışan şirketler var. Şimdi bilim insanları yeni bir yapay zeka destekli platform üzerine çalışıyorlar ve burada da gerçekten gençlik pınarını bulmaya çalışıyorlar. AgeXtend isimli bir yapay zeka verisi diyelim. Burada özellikle yaşlanmaya karşı olan molekülleri anlıyor bu yapay zeka ve burada pek çok veri kullanmış. bir nokta bir milyar bileşiği taramış ve Harvard'lı bilim insanı Doktor David Sinclair var ya, yaşlanmanın bir hastalık olduğunu söylüyor ve yaşlanmamak için ne yapılması gerektiğini anlatıyordu ya hep. O mesela özellikle farklı farklı ürünleri kullanmaktan bahseder. Metformin ve taurinden çok bahsediyor o da. Metformin kullanıyormuş. Bu kesinlikle bir sağlık bilgisi değil, aman yanlış olmasın. Sadece bu adamın, David Sinclair'in bulduğunu bu yapay zekada moleküller içinde bulmuş. Kendi yapay zeka araçlarını işte veriler içinde tararken bu metformin ve taurinin mesela özellikle uzun ömürlük yanlısı olduğunu bulmuşlar. Dolayısıyla bu bilim insanlarının üzerine çalıştığı bu AgeXtend isimli yapay zeka tabanlı tahmin platformu diyelim, özellikle yaşlanma mekanizmalarına ilişkin içgörüler sunacak gibi gözüküyor. Bu anlamda da bir kulağımıza kalmış olsun, onun için anlattım.